Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun abisiyle yepyeni kareleri bugün paylaşıldı. Fotoğraf eski olsa da şimdi paylaşıldı ve ben de tabii hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncularıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.